Evet arkadaşlar, D E uzunluğu eşittir diyor E G uzunluğuna. Paralel kenar diyor. Paralel kenar A D paraleldir E F demiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir Mısır piramidi diyorduk. Buraya A, üç A, beş A, yedi A diye ne yapıyordu? Gidiyordu. Alan C G D'yi on sekiz vermiş arkadaşlar. C G D şurayı bize on sekiz veriyor. A B G'yi de otuz sekiz vermiş. Topladığımız zaman dört A neye eşit olacaktı arkadaşlar? otuz, kırk, elli altıya eşit olacak. Alan E F G'yi soruyor bana. bir A ne olur diyor. elli altıyı dörde bölersem yirmi sekiz, yarısı on dört yapar. Evet arkadaşlar, D K uzunluğuna x dediğimiz zaman A D uzunluğumuz sekiz x oluyormuş. O zaman buraya ne kaldı? yedi x kaldı. A L'ye y dersem burası da y'ymiş. O zaman karşısı iki y olur. Burası sekiz x'e burada ne olurdu? sekiz x olurdu. Evet, alan parçalamamız vardı arkadaşlar. yedi kere xy, yedi xy. Buraya biz yedi apartman diyoruz. iki x y, iki x y'ye iki apartman diyoruz. sekiz kere bir sekiz x y'ye de ne yapacağım? sekiz apartman diyeceğim. Tamamı ne olurdu arkadaşlar? Burası iki y, burası da sekiz x. iki kere sekiz on altı x y. Buraya on altı apartman dersem buraya da on altı apartman diyeceğim. on altı on altı otuz iki apartman. otuz iki apartmandan şu değerlerini çıkartalım. sekiz, yedi, on beş, iki daha on yedi. on yedi çıkartırsak ne kalır arkadaşlar? on ikiden yedi çıktı, beş kaldı. ikiden bir çıktı, bir kaldı. O zaman buraya ne kalmış? on beş apartman kalıyor. Bize alan A B C D'yi doksan altı veriyor arkadaşlar. otuz iki apartmanı bize doksan altı olarak vermiş. on beş apartman nedir diye soruyor. Evet, içler dışlar çarpımı yaparsak on beş çarpı doksan altı bölü otuz iki. ikiye böldüm kırk sekiz, ikiye böldüm on altı, on altı üç katı üç kere kırk beşte on beşte kırk beş yapar. Evet arkadaşlar, dokuz on iki ne özel üçgenimiz vardı? on beş. Yine iki arkadaşın arası küp şeker gibidir. doksan derece diyorduk. Öklit'in dördüncü özelliğini yapalım arkadaşlar. Alan özelliği. Taban çarpı yükseklik bölü iki. Dik kenarların çarpımı bölü iki idi arkadaşlar. İkiler gider. üçe böldüğüm zaman beş, üçe böldüğüm zaman dört, dokuz kere dört, otuz altı bölü beş bulduk arkadaşlar H'ı. Şimdi arkadaşlar E noktasının diyor B C'ye olan uzaklığı nedir diye soruyor. Yine bize H'ı sormuyor mu? Çünkü açıortaydan kollara inilen dikmeler dik ve eşitti. O zaman H'ı da biz bulduk. otuz altı bölü beş.
Evet arkadaşlar, altmış ise şu açıda ne olacaktı? Paralel kenarda karşılıklı açılar birbirine eşitti. altmış oldu. O zaman burası yüz yirmi olacağı için buralara da altmış altmış kaldı mı? Evet, bir tane eşkenar üçgen çıktı arkadaşlar karşımıza. O zaman burası altı ise burası da altı, burası da altı. Buranın tamamı da ne olacak? altı olacak. Şimdi altmış ise arkadaşlar şu açıya ne kalır? yüz yirmi. doksan, altmış bu açıya otuz kaldı. Bu açıya otuz kaldı. otuz, otuz, yüz yirmi üçgen özelliği neydi arkadaşlar? A, A, A kök üç. Demek ki bura bir, bir ne olacak? bir kök üç olacak arkadaşlar. Tamamı altı idi. bir ise buraya ne kaldı arkadaşlar? beş. altı bir daha burası yedi ise karşıda ne olacak? yedi olacak. Paralel kenarın çevresini soruyor arkadaşlar. altı, altı, on iki. yedi, yedi, on dört topladığım zaman yirmi altı oldu. Evet, G ağırlık merkezi demiş arkadaşlar. G'den gelen ne yapardı? iki eş parçaya bölerdi. üç ise bura iki katı olacaktı. altı. O zaman burası dokuz. Burası da ne oldu arkadaşlar? dokuz oldu. Z kuralından bura çizgi ise burada çizgi ikizkenar üçgen geldi arkadaşlar. Bura dokuz ise burası da dokuz. Karşısı da dokuz. O zaman burası da ne olacakmış? dokuz olacakmış. Çevre A, B, C, D'yi soruyor. Kaç tane dokuzumuz var? iki, dört, altı tane dokuzumuz var. altı çarpı dokuz ne yapar? elli dört yapar. Evet, on altı ise burası da ne olacak arkadaşlar? on altı. Alan A, B, C, D. A, B, C, D'yi iki yüz kırk vermiş bize. Alan iki yüz kırk. O zaman H çarpı on altı ne olacakmış arkadaşlar? H çarpı on altı iki yüz kırk olacakmış. Sadeleştirelim. ikiye böl sekiz, ikiye böl yüz yirmi, ikiye böl dört, ikiye böl altmış. altmışı dörde bölersek H'ı ne bulduk arkadaşlar? on beş bulduk. Ne özel üçgenimiz vardı? sekiz, on beş, on yedi özel üçgenimiz vardı.